Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi birazcık daha geliştirelim soruları. Çarpım halinde bir tane sorumuz var elimizde. Diyoruz ki hem buradan gelen kökü bulup hem buradan gelen kökü tabloya, tabloya birleştirip eğer e, yazarsak daha gelişmiş şekilde soruları çözebiliriz. Ne demek istedik? Diyorum ki birinci yapacağım iş diğer örneklerde olduğu gibi kök bulmaktı. Yani x kare artı üç x eksi dört eşittir sıfır diyerek kök bulacağım. Bir de x eksi beş eşittir sıfır diyerek kök bulacağım. Şimdi bunu çarpanlarına ayırmak istersek kaça kaç? X'e x, dörde bir. Şurası eksi, burası artı olacak. Orta kısmın işareti artı olduğu için büyüğe artı verdim. O halde diyorum ki gelen buradan köküm x eşittir eksi dört oldu. Buradaki köküm x eşittir bir oldu. Buradaki köküm de x eşittir beş oldu. İkinci yapacağımız neydi arkadaşlar? Tabloya yerleştirmek. Evet, yerleştiriyorum. Burası eksi sonsuz. Evet, burası artı sonsuz. En küçük köküm kim? Eksi dört. Sonra bir, sonra beş. Bakıyorum arkadaşlar, hepsi birer kök. Eşitlik varsa içini unutmuyoruz, hemen dolduruyoruz. Çünkü bu bize dahilliği hatırlatıyor. O halde işarete bakıyorum. Birinci polinomumun işareti denklemimin artı. Neden? X karenin önü artı olduğu için. İkincisine bakıyorum, bu da artı. Arada hangi işlem var? Çarpma. O zaman ne olacak? Artıyla başlayacağım. Köke geldim, eksi. Köke geldim, artı. Köke geldim, eksi. Nereyi taramamı istiyor? Sıfırdan büyük yerleri, yani artı yerleri taramamı istiyor. O halde şurayı tarıyorum. Sonra şurayı. Diyoruz ki taradığımız yer bir eksi dört ile bir aralığında, bir de beş ile sonsuz aralığında. O zaman çözüm kümesini bulurken diyoruz ki Ç K eşittir. İçi dolu demiştim. O halde köşeli parantez eksi dört virgül bir birleşim köşeli parantez beş virgül artı sonsuz. Az önce söylemiştim, artı sonsuz eksi sonsuzlar her zaman açık parantez olur. Evet, diğer soruyla devam ediyoruz. Diyorum ki arkadaşlar bu defa farklı bir şey var. Yine bundan gelen köke bakacağım, buradan gelen köke bakacağım ve tabloda yazacağım bunları. Şimdi şunu açık açık yazayım. Diğer örneklerde böyle yapmayacağım çünkü. X eksi ikinin karesi ne demek? X eksi ikiyi iki kere yan yana çarpmak demek. Buradan gelen köküm x eşittir iki. Buradan gelen köküm x eşittir iki. Ne demiştim? Bir tane kökü iki defa bulursak bu çift katlı kök demekti. Ve biz çift katlı köke hep yıldız koyacaktık. Sonra bakıyorum x kare artı x eksi ikiden ne kök gelecek? Diyorum ki buradan x'e x artı ikiye eksi bir gelir.
Aşağılı yukarılı çarptım eksi iki, çapraz çarpıp topladım ne geldi? Artı x. O halde buradan gelen köküm x eşittir eksi iki, diğer köküm x eşittir bir. İkinci yapacağım iş neydi arkadaşlar? Tablo çizmekti. Şimdi ben bunu tabloda yerleştiriyorum. Çizdim. Eksi sonsuz, artı sonsuz. En küçük kim? Eksi iki. Sonra artı bir. Sonra iki. Şimdi iki çift katlı köktü. O halde iki tane kök işareti koydum. bir ve eksi iki tek katlı köktü. İşarete neyle başlıyorum? Buradaki x'in önündeki işaret artı. Artının karesinden yine artı gelecek. X karenin işareti artı. Arada hangi işlem var? Çarpma. O halde artıyla başlıyorum. Unutmuyoruz. Çift katlı kök ne yapıyordu? İşareti değiştirmeme izin vermiyordu. Artı, tekrar artı. Köke geldim, eksi, köke geldim, artı. Nereyi taramamı istiyor arkadaşlar? <coughs> Sıfırdan büyük olan yerleri taramamı istiyor. O halde başlıyorum. Diyorum ki Ç K eşittir. Eşitlik yok, hepsinin içi boş. Eksi sonsuz, eksi iki birleşim. Sonra artı olan yerleri tarıyorduk. Şimdi buradayım. bir virgül iki birleşim iki ile sonsuz. iki zaten, ama şöyle yapalım da detayı anlatacağım şimdi size. iki ile artı sonsuz. Şimdi ben bu ikiyi eğer açık parantez aldıysam kümeye dahil etmiyorum demek. Normalde aslında artı olan yerleri şöylece birleştirebiliriz hocam. Neden birleştirmedik derseniz, eğer birleştirseydik ikiyi yerine yazdığımda iki eksi ikiden sıfır gelecekti. Ama bu eşitsizlik diyor ki buraya öyle sayılar yaz ki burası sıfırdan hep büyük çıksın, sıfır çıkmasın. E görüyorsunuz iki kök ikiyi yazarsam cevap sıfır çıkacak. Köşeli parantez alabilirsin demek, açık parantez alamazsın demek. Yani ne yaptık? bir virgül iki ile iki virgül sonsuz yaptığımızda iki açık parantez olduğu için alamıyor olduk. Dolayısıyla parçalayarak çözüm kümesi bulduk. Bu soruyu anladıysanız devam ediyoruz diğer soruyla. Şimdi gördüğünüz gibi bu defa e, bölmeli bir ifade geldi. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şeyler olacak. Tanımsızlık geliyor paydanın sıfır olma durumunda. Kök bularak başlayalım. Diyoruz ki x eksi birin kökü sıfır eşitleyerek bulunuyordu. X eşittir birdir. Bir defa çıktığı için tek katlı kök. altı eksi x eşittir sıfırsa x eşittir altıdır. Bir defa kök. X artı bir eşittir sıfırsa x eşittir eksi bir tek katlı kök. Ama nasıl biz çift katlı kökte yıldız atıyorsak paydadan gelen köke de hep ünlem koyacağız arkadaşlar. Hata yapacağınız sorular geliyor çünkü.
Hemen yanına ünlemi işaretledim. İkinci yapacağım şey tablo çizmek. Diyorum ki eksi sonsuz artı sonsuz aralığında belirttim. En küçük köküm kim? Eksi bir. Sonra kim geliyor? Artı bir. Sonra altı. Her biri tek katlı kök. Bakıyorum içini dolduracak mıyım? Evet, eşitlik var. Ama kimde doldurmayacağım? Eksi birde. Neden? Eksi bir alma dedim. Ünlem koydum. Dahil etmiyorum. Şimdi işaretlere bakıyorum. Buradan gelen işaretim artı. Buradan gelen işaretim eksi. Şuradan gelen de artı. Ne yapıyorum? Artı çarpı eksi bölü artıdan artı ile eksiyi çarptım. Eksi. Bölü artıdan cevabım ne geldi? Eksi. O halde eksiyle başlatacağım ben e, işaret tablomu. Köke geldim, değiştiriyorum eksi. Köke geldim, değiştiriyorum artı. Köke geldim, değiştiriyorum eksi. Nereyi taramamı istiyor? Sıfırdan büyük yerleri. Bu ne demekti? Artı olan yerleri tara demekti. Evet, tarıyoruz artı olan yerleri. Taradığım yer çözüm kümesinde kiminle kimin arasında? Bakın eksi bir açık aralık. Ama artı bir içi dolu olduğu için kapalı aralık birleşim. altı kapalı aralık artı sonsuz açık aralık. Ne yaptık? Tek tek yaptık. Kontrollü gittik. Ünlem koyduk. Böylece hata yapmadık. Dikkat ediyorsunuz. Çift katlılara yıldız, paydadan gelenlere ünlem koyarak soruyu çözüyorsunuz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi birazcık daha geliştirdik. Diyorum ki kök bularak başlayalım. Sıkıştırmamak için kökün bazılarını buradan başlatacağım. X kare artı x artı beş eşittir sıfır diyerek kök buluyoruz. Şimdi burada ben beş ile neyi çarparsam çarpayım hepsi pozitif kök gelir mi? Hayır. Delta'ya başvuruyorum. Delta eşittir b kare. B'si bir. Eksi dört çarpı a'sı bir. C'si beş. Ne geldi? bir eksi yirmiden eksi on dokuz. Arkadaşlar biz ne demiştik? Delta sıfırdan küçükse kök yok. Kök yoksa buradan hiçbir şey almayacağım. Diğerine geldim. X kare eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır. Ne diyorum arkadaşlar kök bulurken? X'e x, dörde iki, bir önceki eksi olduğu için büyüğüne eksi, ötekine artı veriyorum. Sağladım mı? Evet. Buradan gelen köküm x eşittir dört. Şuradan gelen köküm x eşittir eksi iki. O halde diğerinin köküne bakalım. X kare artı bir eşittir sıfır. Şimdi burada ne olacak? Kök bulmak için sayıyı sağ tarafa attım. X kare eşittir eksi bir oldu. Hiçbir zaman bir şeyin karesi eksi olur mu? Olmaz. O halde buradan da kök gelmedi. Şimdi ikinci olarak tabloya devam ediyorum. Kimleri yerleştireceğim arkadaşlar? Birinci fonksiyonundan gelmedi kök. İkincisinden eksi ikiye dört geldi. Şurası eksi sonsuz, artı sonsuz belirttim. Hepsi birer defa kök, tek kök işareti koydum. Eşitlik olmadığı için içini doldurmuyorum.
İşarete bakıyorum. Artıyla başladı. Köke geldim. Eksi köke geldim. Artı. Nereye taramamı istiyor? Sıfırdan büyük yerleri. O halde tarıyorum arkadaşlar sıfırdan büyük yerleri. Çözüm kümesi belirtiyorum. Ç K eşittir. Eksi sonsuz eksi iki birleşim dört virgül artı sonsuz diyorum. Yani ne demekmiş? Kök gelmiyorsa, her zaman kökü sağlıyorsa tabloya almak zorunda değilmişiz. Birazdan bunun örneklerini de geliştireceğiz arkadaşlar. Bir hatırlatmamız var. Diyor ki hatırlatma iki üzeri x, üç üzeri x artı bir, beş üzeri iki x eksi bir gibi ifadeler daima pozitif olduklarından kökleri yoktur. Kökleri yoksa tabloya almamıza gerek yok. Ne demek bu? Şimdi şöyle yapalım. Kök bulurken bir diye başlıyorduk. Doğru mu? üç üzeri x eşittir sıfır. Şimdi x ne olursa olsun cevap sıfır olur mu? Hayır olmaz. O halde buradan kök gelmez. Diğerine geçtim. X kare eksi dört eşittir sıfır. dördü bu tarafa attık. Diyoruz ki x kare eşittir dört ise x eşittir eksi iki ya da x eşittir artı iki. İki tane kök geldi buradan. Şuraya geldim. Şöyle belirteyim karışmasın. üç eksi x eşittir sıfır ise buradan ne geldi? X eşittir üç. O halde artık biliyoruz. Tablo çizeceğiz. En solda eksi sonsuz artı sonsuz var. En küçük köküm kim arkadaşlar? Eksi iki, sonra iki, sonra üç. Tek işaret koyduk, kök işareti. Bakıyorum. Eşitlik var. İçini dolduracağım ama paydadan gelen köke ne koyduk? Ünlem koyduk. Unutmuyoruz. Onun içini doldurmayacağız. O halde diyorum ki eksi ikinin kökünün işaretini doldurduk. Artı ikininkini de diğeri boş kaldı. Şimdi buradan gelen işaretim ne? Artı. Buradan gelen eksi. O halde artı bölü eksiden eksiyle başlayacağım. Köke geldim. <coughs> Artı. Köke geldim. Eksi. Köke geldim. Artı. Sıfırdan büyük yerleri tarayacağımı soru bana söylüyor. Çözüm kümesi eşittir. Eksi sonsuz eksi iki kapalı aralık birleşim. iki virgül üç açık aralık diyoruz arkadaşlar. İçi dolu ya da boş olmasına göre köşeli ya da açık parantez olduğunu belirttik. Hemen bir su içip geliyorum. Evet, devam ediyorum. Şimdi <coughs> Eşitsizliğin çözüm kümesiyle devam edeceğiz. Diyoruz ki arkadaşlar bir, iki üzeri x eksi bir eşittir sıfır. Şimdi az önce üç üzeri x'ten kök gelmiyor dedik ya, ama burada inceleyeceksiniz. Biri bu tarafa attım. Diyorum ki iki üzeri x eşittir bir ise x yerine ne yazarsam bunun cevabı bir olur. Tabii ki sıfır yazarsam. Çünkü biliyoruz ki sayı üzeri sıfır birdir. Buradan sıfır köküm geldi. Devam ediyorum. X kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. Ne yapacağım? Çarpanlarını ayırıyorum. X'e x eksi ikiye artı bir. Kontrol ediyorum, hemen sağladı. Buradan gelen köküm ne gelecek? X eşittir iki. Diğeri x eşittir eksi bir. Aşağıya baktık. Az önceki örnekten biliyoruz. Delta sıfırdan küçük çıkıyor. Delta küçük sıfır. Yani kök gelmez. O zaman bunu tabloya almıyorum. Ne yaptık? Devam ediyorum. iki. Tablo çiziyorum. Hemen en küçük kök hangisi? Eksi bir, diğeri sıfır, diğeri iki. Kök işareti koyduk. Paydadan kök gelmedi, ünlem koymadık. Eşitlik yok. İçi boş kaldı. İşarete bakıyorum. En büyük dereceli x'in işareti artı. Köke geldim, eksi, köke geldim, artı, köke geldim, eksi. Eksili olan yerleri taramamı istiyor. Burası eksi sonsuzluğu, burası artı sonsuzluğu. Çözüm kümesi ne arkadaşlar? Ç K eşittir eksi sonsuz eksi bir birleşim sıfır virgül iki diyoruz.